Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Lekad câet rusul rabbina bil hakk. Sallu ala rasulina Muhammed.
Allahümme salli ala seyyidina.
Sallu ala tabibi kulubina Muhammed.
Salli ala seyyidina.
Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Hassantukum bil hayyil kayyum ellezî la yemutu ebeda. Defa'tu anni ve ankumus su bila havle ve la kuvvete illa billahi aliyyil azim. Cemaat-ı Müslümin, ihvanudin. Allah'ım hepinizden razı olsun. Rabbim atmış olduğunuz her adıma hac ve ümre sevapları ihsan etsin inşallah. Bir Neriman ablamız vefat etmiş. Rabbim mekanını cennet etsin.
Amin.
Geride kalanlarına Rabbim sağlık, selamet, metanet nasip etsin. Bize de ölümlerden, cenazelerden ibret alabilmeyi nasip etsin. Ahirete o cenazeleri gördükten sonra sımsıkı sarılıp ahiret amellerine yönelmeyi Rabbim cümlemize nasip etsin. Amin. Evet değerli kardeşlerim. Şimdi abdestin fazileti hakkında birkaç hadis-i şerif okuduktan sonra abdestin edepleri ve mekruhlarını okuyup inşallah sohbetimizi itmama erdirmeye çalışacağız. Şimdi abdestin farzlarını geçen hafta anlatmıştık. Böyle kısaca bir değinmiştik. Şimdi abdestin fazileti hakkında birkaç hadis-i şerif okuyalım. Efendimiz buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem, sizden herhangi bir kimse abdest suyunu hazırlayarak mazmaza ve istinşak yapar, yani ağzına ve burnuna su alır da sümkürürse mutlaka diyor yüzünün ve ağzının ve burnunun günahları dökülür. Şimdi abdest alırken insan bunları ne yapacak? Tasavvur edecek. Yani abdest alıyorum, tamam, manen temizlik. Bak geçen hafta anlattık. Değil mi? Bir hadesi ekber var, bir hadesi esgar var dedik. Bu abdest mesela hadesi esgar, yani küçük olan hadesten, yani manevi pislikten temizliyor insanı. Ne olacak? Bak düşün. Elini yüzünü yıkarsa diyor, ağzına burnuna su alırsa diyor, mazmaza ve istinşak yaparsa diyor, ne olur? Bir de sümkürecek, yani burnunu güzelce temizleyecek. Mutlaka yüzünün, ağzının ve burnunun günahları ne olur diyor? Dökülür diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra diyor yüzünü Allah'ın emrettiği gibi yıkarsa, geçen hafta yüzün sınırını anlatmıştık. Uzunlamasına saç dibiyle çene çukuru arası, enlemesine yüzün sınırı ise iki kulak yumuşağı arası. Yüzünü çok güzel bir şekilde yıkarsa diyor, yüzünün günahları su ile beraber sakallarının etrafından dökülür diyor. Sonra iki elini, bakın hadis-i şerifte dikkatinizi çekiyorum. Sakal lafzı var. Sakal lafzı hadis-i şerifte bizzat geçiyor. Onun için sakallarımızı bırakalım. Sakal kesmek dört mezhebe göre haramdır. Ya Rabbi anlamayı nasip eyle. Biz az söyleyelim, siz çok anlayın inşallah Teala. Evet. Sonra diyor iki elini dirsekleriyle beraber yıkarsa, iki elini, kollarını yani dirseklerle beraber yıkarsa diyor, ne olur? Mutlaka diyor ellerinin günahları su ile beraber parmak uçlarından dökülür. Sonra başını mesederse mutlaka başının günahları su ile beraber saçının kenarlarından dökülür diyor. Sonra ayaklarını topuklarıyla beraber yıkarsa kesinlikle ayaklarının günahları su ile birlikte parmak uçlarından dökülür diyor. Eğer bu adam kalkar namaz kılar da Allahu Teala'ya hamdü senada bulunur ve ona layık olduğu şekilde tazim eder. Kalbini de Allah için tebriğ eder. Yani onun dışındaki şeylerden boşaltırsa şüphesiz annesinin onu doğurduğu gündeki gibi günahlarından arınır diyor. Düşün yani abdest alıyorsun. İster farz namaz, ister nafile namaz veyahut her abdestten sonra mesela abdest şükür namazı. Bunu yapabilenler yapsın. Her namazdan sonra iki rekat abdest şükür namazı. Bak ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Yani annesinin onu doğurduğu gündeki gibi diyor, bütün tertemiz olur. Yani bütün günahlarından sıyrılır çıkar diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Başka bir hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre bir kere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kabristana gelerek, kabristana geliyor. Kabristanda diyor ki, ey mümin kavminin diyarının sakinleri olan ölüler, selam olsun size. İnşallah biz de şüphesiz size katılacağız. Yani biz de bir gün ölümü tadacağız. Sizin arasında kabir ehlinden olacağız diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İsterdim ki kardeşlerimizi göreydik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir tabir kullanıyor orada. Sahabe şaşırıyor tabi. İsterdim ki kardeşlerimizi göreydik. Bunun üzerine ashab-ı kiram soruyor orada, diyor ki biz senin kardeşlerin değil miyiz ey Allah'ın Resulü? Yani biz senin kardeşlerin değil miyiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki siz benim ashabım, arkadaşlarımsınız. Kardeşlerim diyor henüz gelmeyenlerdir.
Yani benim kardeşlerim henüz daha gelmeyenlerdir buyuruyor. Bunun üzerine ashab diyor ki sen ümmetinden henüz dünyaya gelmeyenleri nasıl tanıyacaksın diye soruyorlar. Ashab-ı kiram Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme soruyor. Efendimiz cevap veriyor, diyor ki ne dersin diyor. Bir adamın yağız ve doru diyor. At sürüsü içinde sakar ve sekir, yani alnı ve ayakları beyaz. Alnı ve ayakları beyaz diyor. Bir takım atları olsa o atlarını tanımaz mı diye sordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Düşün bir at sürüm var ama o at sürüsünün içinde atıyorum 10 tane atın mesela alnı ve ayakları beyaz. Nereden bakarsan bak onları tanır mısın diyor. Sahabe diyor ki evet ey Allah'ın Resulü tanırım. Ondan sonra deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki şüphesiz ki kıyamet günü onlar abdest eserlerinden, yani elleri ve ayakları beyaz olarak pırıl pırıl gelirler diyor. Abdest azalarımız bizim ahirette Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi görmedi değil mi? Ne olacak? Ama abdest azalarından bizi tanıyacak. Abdest azalarımız ahirette pırıl pırıl parlayacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem karşıdan işte bunlar benim kardeşlerim diyecek. Ya Rabbi bizi o kardeşlerden eyle. Amin. Amin. Ben de Havz-ı Kevser başında onların faratıyım diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani önce varıp Havz-ı Kevser'in başına evvelden varıp onları bekleyenim diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Biliyorsunuz Havz-ı Kevser Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir havuzu olacak. O havuzun dört köşesinde dört sahabe olacak. Hazreti Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer radıyallahu anh, ondan sonra Hazreti Osman radıyallahu anh ve Hazreti Ali radıyallahu anh havuzun dört köşesinde olacak. Ve bir yerinde de Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem olacak. O herkes o sahabelerin elinden mesela havuzdan su içip cennete girecek. Bir daha o sudan içen bir daha cennette ebediyen susamayacak. Kimi kısmetli, talihli insanlarda işte büyük bir saadet, o saadetli kullarda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in elinden içecek. Ya Rabbi sabahın erken saatlerinde şuralara adım atmamız hürmetine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem elinden içmeyi cümlemize nasip eyle.
Amin.
Amin. Abdestin hakkında yani çok hadisi şerif var. Çok hadisi şerif var. Bir tane daha okuyayım. Ondan sonra abdestin edeplerine başlayalım inşallah Teala. Herhangi bir Müslüman diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok güzel abdest alır. Sonra kalkarak iki rekat namaz kılar. Kalbi ve yüzü ile o iki rekata yönelir. Yani yüzünü sağa sola bakmaz. Kalbini de Mevla Teala'dan gayrına döndürmez. Yani çok güzel bir şekilde huşu içinde namaz kılarsa diyor, o kimseye diyor mutlaka cennet vacip olur.
O kimseye cennet vacip olur. Abdesti güzel almak. İşte bunu geçen hafta biraz değindik. İnşallah ilerideki sohbetlerde yine böyle aralarda değineceğiz. Çünkü yeni yeni kardeşlerimiz de geliyor mesela. Bir kişi bile yeni gelse onun için tekrar anlatırım yani. Çünkü bu en önemli şey. Hepimiz namaz ehliyiz. Bak. Hepimiz 5 vakit namaz ehliyiz. Gelmişiz buraya. Ama ve lakin diyorum ya işte, eğer abdestimiz sağlam olursa namazımız vardır. Abdest sağlam olmazsa namaz yoktur. Onun için abdesti çok güzel alacağız. Bak hadis-i şeriflerde hep öyle, bak ne diyor? Güzel abdest alırsa. Yani direkt ibaresi öyle yani. Abdesti güzel alırsa. Abdest alırsa demiyor. Abdesti güzel alırsa. İşte bu güzellik çok önemli. Ya Rabbi anlamayı nasip eyle. Amin. Bir de hadis-i şerifin devamında diyor ki sizden biriniz abdest alıp onu tas tamam icra eder de sonra eşhedü en la ilahe illallahu ve enne Muhammeden abdullahi ve rasuluhu derse diyor, ben Allah'tan başka hiçbir ilah olmadığına, Muhammed'in de şüphesiz Allah'ın kulu ve Resulü olduğuna şehadet ederim derse, yani bu kelime-i şehadet benzeri lafzı söylerse mutlaka o kimseye cennetin 8 kapısı açılır. Hangisinden dilerse ondan içeri girer diyor. Yani abdest aldıktan sonra ne diyormuşuz? Eşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden abdullahi ve rasuluhu diyoruz. Bunu dedikten sonra da cennetin 8 kapısı açılır diyor. Ondan sonra da o kişi istediği yerden içeri girer diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbi bütün yaptığımız ameli salihleri bilerek, anlayarak en güzel şekilde yapmayı cümlemize nasip eyle. Amin.